Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 5. sınıf matematikte zaman ölçmeyi işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. 1 dakika 60 saniye, 1 saat 60 dakika, 1 gün 24 saat, 1 hafta 7 gün, 1 saat 3600 saniye. Zaten bunları herkes biliyordu. Şimdi öbür tarafa geçelim. Bir ay 30 veya 31 gün olabilir. Artık yıllarımız da vardı biliyorsunuz. Şubat 29 veya 28 gün olabilir. 30 gün süren aylar Nisan, Haziran, Temmuz ve Kasım. 31 gün süren aylar Ocak, Mart, Mayıs, Temmuz, Ağustos, Ekim, Aralık. Şimdi bir yıl 365 gün ve bir yıl 12 ay olduğunu da biliyorduk. Şimdi burada bir tane sıralamamız var. Bu sıralama çok önemli. Saniye, dakika, saat, gün, hafta, ay ve yıl. İşte bu sıralama sizin o zaman ölçme problemlerinizde çok işe yarayacak. Hep böyle zaman ölçme şeyi kullanırken, problemleri kullanırken bu sıralamayı da yanınıza yazmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bu sıralamayı kullanmazsak ne olur diye soracaksınız. Ben cevaplayayım. Böyle hep hata yapabilirsiniz. Mesela şu kadar şu kadar saniye kaç saat eder dediğinde biz dakikayı bazen atlıyoruz. Bu yüzden eğer bu sıralamayı kullanırsak arkadaşlar hiç hata yapmayız ve böyle daha güzel ilerleriz arkadaşlar. Şimdi size hazırladığım bazı böyle dönüşümler var. Onları yapacağız. 5 saat 18.000 saniye, 420 dakika 7 saat, 288 saat 12 gün, 6 saat 20 dakika 22.800 saniye, 612 dakika 10 saat 12 dakika, 800 dakika 13 saat 20 dakika. Arkadaşlar isterseniz şunları not alabilirsiniz. Şimdi söylediklerimi durdurtup durdurtup şey yapabilirsiniz, yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Biliyorum fazla şey anlatmadım arkadaşlar. Hepsini anlatmadım. Çünkü arkadaşlar ben defterimde bunu yazmadım. Diğer kitaplarımdan size anlatacağım yarın. Bu nedenle yanınızda kağıt ve kalem bulundurmanızı istiyorum yarın. Çünkü bir sürü problem çözeceğiz ve çok eğleneceğiz. Evet, bugünkü videom bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.